Oğuz Bey merhabalar, Euronews Türkçe'ye hoş geldiniz. Doların, dövizin, kurun yükselişiyle birlikte aslında hepimizin gözü kulağı dövizdeki son durumda ve artık yakalayamaz duruma da geldik. Biz şimdi sürekli aslında ekonomiyle ilgili haberler yapıyoruz ama bu haberlerin altına okuyucularımızın yaptığı yorumlar, sorduğu sorular oluyor. Biz o soruları topladık Euronews olarak. Neyi merak ediyorlarsa bugün size onları soracağız aslında bir anlamda. İzniniz olursa başlamak istiyorum.
Tabii buyurun.
Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç söylemini merak ediyorlar. Bunun ne anlama geldiğini merak ediyor okuyucularımız. Özellikle Merkez Bankası'nın indirime gitmesi ne ifade ediyor? Ekonomiyi nasıl etkiliyor?
Yani Cumhurbaşkanı diyor ki faizleri düşürürsek yatırım artar, yatırım arttığı için üretim artar, üretim arttığında da fiyatlar gevşer diyor. Yani kendi içerisinde tutarlı ama uygulamaya geldiğinde böyle bir karşılığı yok. Çünkü bu uzun vadeli bir bakış açısı ve faizleri indirebilmeniz için de sizin enflasyonunuzun düşük olması gerekiyor. Yani tam tersi bir ilişki var. Enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda faizleri indirdiğinizde bir, talep patladığı için enflasyon daha da fazla artıyor. İki, tasarruflara Türk lirasının getirisi negatife düştüğü için insanlar dövize yöneliyorlar ve maliyetler de artıyor. Yani çift kanaldan enflasyon daha da yükseliyor. Siz faizi düşürdükçe enflasyon artıyor. Enflasyon arttığı zaman da aslında o istediğiniz düşüş gerçekleşmemiş oluyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği faiz sebep enflasyon neticedir'in bir karşılığı yok. Tam tersi enflasyon sebep faiz bir netice. Yani enflasyon yükseldikçe faiz yükseliyor. Bizim yapmamız gereken şey bir noktadan sonra faizlerle beraber faizleri artırarak enflasyonu kontrol altına almak. O fiyat istikrarı sağlandıkça da faizleri düşürerek üretimi arttırmak. Bunun için zamanımız vardı geçmişte. Bunu geçmişte yapmadık. Şimdi hiç olmayacak bir zamanda denediğimiz için de Merkez Bankası bu kararları aldığında daha fazla dolarizasyon, daha fazla maliyet artışı ve dolayısıyla daha fazla fiyat artışıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Bir diğer merak edilen şey ise şu: Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı her konuştuğunda doların yükselmesini öngöremiyor mu? Bu reaksiyonun geleceğini bilerek mi yapıyor sorusu var.
Bunu çok önemsemediğini söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Merkez Bankası da dün kurdaki o atakla beraber yaptığı açıklamayla bizim kurda bir seviye arayışımız yok. Sadece fiyat dalgalanmaları yüksek, vatandaşımız dikkatli olsun dedi. Yani bunu biliyorlar ama bunu önemsemiyorlar. Önemsemediklerini de ifade ediyorlar zaten. Geçmişte de Sayın Berat Albayrak benzer bir şey yapmıştı. Yani hatırlıyorsunuz, sorulmuştu, ben kura bakmıyorum demişti. Yani dolayısıyla aslında belli ki Sayın Berat Albayrak döneminde uygulanmaya başlamış. Sonra kurdaki sıçrayışla beraber Naci Ağbal ve Lütfü Elvan'la birlikte kesintiye uğramış o politikayı hükümet devam ettirmeye karar vermiş. O yüzden de kurdaki seviyeyi önemsemediklerini, umursamadıklarını ifade ediyorlar. Ama bu
Sizce öyle mi? Görünenden yola çıkarak sizce öyle mi?
mümkün mü? Yani şu an piyasa kilitlenmiş durumda, döviz alım satımında ciddi sıkıntılar var, dalga boyu artmış, vatandaş daha bugün 1 lira benzinde zamla karşı karşıya kalacak. Yani vatandaşın hayatını yakından etkiliyor. Yani her ne kadar hükümet burada bir hedef koymuyorum dese de aslında hepimiz açısından buradaki gidişatın ne kadar vahim olduğunu görmek durumunda. Ama görmüyorlar, bakmak istemiyorlar ve bunun artacağını biliyorlar. Bilmelerine rağmen o politika gereği umursamamak durumunda kalıyorlar.
Biraz o politikayı konuşalım. Cumhurbaşkanı'nın savunduğu sistem içinde ne olursa ekonomi düzelir sorusu gelmiş. Yani bir para girdisiyle mümkün olur mu? En çok merak edilen de bu, biliyorsunuz ziyaretler oluyor Türkiye'ye. Bunun ne kadar kurtarıcı olup olmadığı soruluyor.
Şimdi burada şöyle bir şey denebilir teorik olarak, yani kurdaki artış bir döviz talebiyle birlikte ortaya çıkıyor ve Türk lirasına çıkışta. Dolayısıyla eğer o talebi karşılayabilecek miktarda döviz piyasaya arz edilebilirse bunu ihracatla uzun vadede yapmayı bekliyor hükümet ama hani onun hiçbir zaman bu kadar çabuk olmayacağını biliyoruz ama kısa vadede yüklü bir sermaye girişi teorik olarak durumu kurtarabilir ama pratik olarak kurtarmaz. Neden kurtarmaz onu söyleyeyim. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da yabancı bir kaynaktan gelecek milyarlarca dolar da yani birkaç gün içerisinde tüketilir. Ondan sonra ne yapacaksınız? Çünkü asıl mesele <clears throat> o döviz talebinin ortaya çıkmasına neden olan unsurları ortadan kaldırmaktır. Yani talep artıyor, ben piyasaya o kadar dolar verirsem kur oynamaz, kaç gün oynamaz. Bunu aslında geçmişte Merkez Bankası rezervleri satıldığında denemiş ve görmüş olduk. Yani 128 milyar dolardan fazla parayı, dövizi piyasaya satmış olmamıza rağmen biz o dönemde kuru tutamadık, hatırlayın. Yani bugünkü geldiğimiz seviyeden bahsetmiyorum. O günlerde de 7'yi geçmesin diye uğraştılar. 8'leri 9'ları da gördük.
Gördük. Aralık sonu bir faiz indirimiyle dolar nereye varır? Tahminen sizce ne olur? Yine faiz indirimine gidilir mi ki onun emarelerini görüyoruz şu anda.
Sayın Cumhurbaşkanı o konuda net. Asıl mesele iki şeyi birlikte burada düşünmemiz lazım. Yani Amerika'da ve dünyada ne olacak? Bu bize nasıl yansıyacak? Yani bizde zaten görünüm olumsuz. Türkiye'nin şu an kurun geri gelmesini sağlayabilecek bir hikayesi yok. Dünyada ise kurun daha da artmasını sağlayabilecek gelişmekte olan ülkelerde bir Amerikan enflasyonu ve Amerika'da parasal genişlemedeki azalmanın hızlanması süreci var. Yani Amerikan Merkez Bankası 120 milyar dolar tahvil alıyordu. 105 milyar dolara indirdi. 90'a indirecekti ama ya 80'e indirirse ya 70'e indirirse oradaki enflasyon da hızlandığı için. Böyle bir risk var. İkisi birleşirse, yani hem Amerika'da işte parasal genişlemedeki yavaşlamanın hızlanması, öyle söyleyeyim, Hem de Amerika'daki enflasyonun hızlanmasına bağlı olarak ya da beklenen seviyenin üstünde devam etmesine bağlı olarak. Bir de bizde faiz artışı, faiz indirimi gündeme gelirse biz tıpkı Kasım ayında o bir haftalık 10 günlük yaşadığımız süreç vardı. İşte çok hızlı bir şekilde 9'dan 11'e doğru geldiğimiz benzer bir dönemi ve süreci yine yaşayabiliriz. Çünkü Türkiye ile ilgili çok fazla belirsizlik var.
Muhalefetin biliyorsunuz erken seçim baskısı söz konusu. Ekonomik iyileşme için erken seçim mümkün mü? Sizce olması gerekir mi?
Yani ya politikayı değiştirmemiz gerekecek ya politikacıların değişmesi gerekecek şu şartlardan çıkışta. Hükümet bu politikanın değişmesini istemiyor. Bilakis kendisi değiştirdi. Yani o eskiye dönüşü istemiyor. Dolayısıyla tek çözüm şu şartlarda bir erken seçim ve bu politikanın oylanması. Yani hepimizin hayatını çok derinden etkileyen bir makas değişikliği yaptı hükümet. Ve bunu da artık yani bir kişinin, üç kişinin, beş kişinin karar verebileceği bir şey olmaktan çıktı. Çünkü 84 milyon hayatı etkileniyor. Dolayısıyla bir tabii ki siyasi koşullar bunun belirleyicisi ama ekonomide şu süreci çevirebilmemiz için erken seçim en azından bir belirsizlikleri ortadan kaldırmak adına faydalı olabilir. Yani hem hükümet herkesi etkileyen bu kararını oylatmış olur bir taraftan bakıldığında. Çünkü seçim süreçleri böyle süreçlerdir. Ya da millet bunu onaylamıyorsa, politika değişmiyorsa politikacılar değişir ve Türkiye yeniden yoluna devam eder. Yani burada başka bir çözüm de görünmüyor. Ve kısa vadede bir erken seçim kararı aslında piyasanın başlangıçta bir miktar sert tepki verebilir ama öngörülebilirliği arttırması, Merkez Bankası başta olmak üzere birçok kurumun üzerindeki o siyasi baskının 3-4 ay ötelenmesi gibi sonuçlar nedeniyle daha bizi en azından bir 3-4 ay nefes aldıracak duruma getirebilir. Sonra seçimin sonuçlarına göre tekrar değerlendirmek gerekir.
Diyelim ki böyle bir şey oldu. Erken seçime gitti Türkiye. İktidar değişti. Tekrar ekonominin düzelmesi ne kadar yıla mal olur? Kaç yılda olur bu? Bir de böyle bir soru var.
Yani şöyle kısa vadede bir iyileşme olacağı kesin öyle bir durumda. Yani bir 6 aylık işte 9 aylık bir sermaye girişi ya da işte içeride bir öngörülebilirlik ortamıyla beraber, bir programla, bir heyecanla beraber bir hikaye yazılabilir ve bir iyileşme yaşanabilir. Ama buradaki asıl sorun Türkiye ekonomisinin kalıcı hasar görmüş alanları var. Yani eğitiminden tutun da işte sanayi yapısına, sanayinin rekabetçiliğine, işte bugün hükümetin üzerinde çok durduğu cari denge meselesine, yani ithalat ve ihracat arasındaki farka ciddi sorunlarımız var. Yani bir tarafıyla hükümet aslında iyi niyetli bir şey denemek istiyor ama yanlış zamanda deniyor. Yani evet, Türkiye için cari açık her zaman sorundu ama bu sorunu çözebileceğimiz zamanlar vardı ya da odaklanabileceğimiz. O zaman oh her şey yolunda deyip yola devam edip bugün işlerine gelmediği için çok uygunsuz bir zamanda bunu değiştirmeye kalkmaları bize çok büyük hasar veriyor. Yoksa niyet bir tarafıyla bakıldığında kim ister Türkiye cari açık versin, yüksek dövizle boğuşsun, sürekli krizlere girsin. Ama bir sonraki, yani hükümetin varsayımsal olarak sorduğunuz soru üzerine söylüyorum.
6-7 aylık, 9 aylık bir iyileşmeyi gördükten sonra bu sorunlara kalıcı çözüm üretmek üzere neşteri eline alıp almayacağına bağlı olarak biz bu soruya yanıt verebiliriz. Onlar da bu sermaye girişiyle rahatlık sergilerseler aynı sorunlar tekrar eder. Belki biraz daha az etkiyle tekrar eder, belki biraz daha fazla ama devam eder. İşte asıl mesele o yeni gelecek iktidarın eğer değişirse bir seçimle gerçek sorunlara neşter atıp atmama cesareti gösterip göstermeyeceğinde. Oradan sonra bunu söylemek daha mümkün ama Türkiye ekonomisi son 5 senede ciddi hasar aldı ve bu hasarın tadil edilmesi de yani öyle bir günde, iki günde, bir yılda olacak bir iş değil.
Her dolar yükseldiğinde, döviz yükseldiğinde şöyle tweetler okuyorum. Battık, artık buradan çıkış yok. Bir an önce bir yol bulunmalı diye. Net sormak istiyorum, battık mı Oğuz Bey?
Bakın sabah uyandık, yeni bir güne başladık ve hepimiz bir şekilde hayatımıza devam etmenin yolunu arıyoruz. Ülkeler batmaz. Yani öyle bir şey yok. Arjantin yıllardır sorun yaşıyor. Battı mı? Yani işte bir şekilde evet, yani sorunlu, sıkıntılı. Venezuela dünyaya kapandı. Battı mı? Batma deniyor mu ona? Yani bir şekilde devam ediyor. Buradaki mesele batma noktasına getirmemek ya da o tartışmayı bile açmamaktır. O güvensizliği yaratmamaktır. Yani Türkiye battı mı diye bir soru soracak duruma getirmemektir. Ama geldiğimiz noktada vatandaşın aklına bu soru geliyorsa zaten kötü yönetildiğimizin en temel göstergesi bu olur. Burada batmak olmaz. Yani daha yüksek faizle borçlanırsınız. Yarın her şey sıkıştığında en sonunda hep olduğu gibi işte faizler yüzde bilmem kaçlara gider. Yine hazine borçlanır, yine vatandaş borçlanır. Bir şekilde sistem devam eder ama bu sistemde, bu süreçte inanılmaz hasar görmüş, işini kaybetmiş, işletmesini kaybetmiş insanlar ortaya çıkar. O insanlar ciddi sosyal sorun demektir. Yani ekonomi hepimizin iyi yaşaması için var olan bir alan. O yüzden dönüp geriye, yani buralara işi getirmeden, o faiz seviyelerine gitmeden, birileri batmadan, birileri işsiz kalmadan bu sorunları çözmeye odaklanmak lazım. Ama şu an iktidarın ortaya koyduğu ve orta ve uzun vadede başarı elde edeceğini söylediği politikaya Türkiye'nin dayanabilecek, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının dayanabilecek takati yok. Çünkü son 5 yıldır ciddi gelir erimesi yaşamış, ciddi hayat pahalılığıyla karşılaşmış ve zaten iş bulmakta güçlük çeken, iş bulduysa da gelirinden mutsuz olan milyonlarla karşı karşıyayız. Yani şu şartlarda uygulanacak bir politika seti değil bu. Daha geniş, daha her şeyin iyi olduğu bir ortamda bunu deneyebilirsiniz. Ama bugün bütün dünyadaki şartlar ve Türkiye'nin mevcut koşulları maalesef buna izin vermiyor. Tekrar ediyorum, kim istemez ihracatı ithalatından fazla olsun? Kim istemez düşük faiz ortamı olsun, herkes yesin, içsin, tüketsin? Kim istemez kurlar sakin seyretsin, Türkiye gitsin, Türk insanı gitsin, yurt dışını gezsin, yurt dışındaki malları satın alsın. Ama bugünkü konjonktür buna izin vermiyor. Buna izin vermezken bunu zorladığınızda da işte bir günde %20'ye yakın Türk lirası değer kaybediyor. Çünkü piyasaya savaş açtığınızı söylüyorsunuz.
Peki Oğuz Bey, son sorum da şu olsun. Bu saatten sonra çok kısa vadede ne olursa en azından dolar bir tık daha aşağı çekilebilir, bir tık daha enflasyon rakamları normale dönebilir ya da biliyorum çok zor bir şeyden bahsediyor gibi görünüyorum şu an ama sorular arasında bu da var. Yani ne olacak kısmı, nasıl yapılabilir kısmı ya da ne bileyim markette tekrar eski rakamları nasıl görebiliriz kısmı da yine okuyucularımızın yaptığı yorumlar arasında ne yapılmalı?
Yani üzgünüm, umutlu olmayı yani kısa vade, çok kısa vade için sorduğunuzdan söylüyorum. Orta ve uzun vadede yapılabilecek çok şey var. Dediğim gibi bir sürü şeyle karşılaşacağız ama kısa vadede şu şartlarda yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yani ya dediğim gibi politika değişecek, ya politikacı değişecek ya da bunun işareti verilecek. O da ancak bir erken seçim kararıyla mümkün.